Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzun konusu gerçekten ciddi anlamda motivasyon olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalımız bir yıldır aktif bir şekilde sınavlara yönelik konu anlatımı, soru çözümü şeklinde gidiyor. Ha şunu söyleyeyim, dünyada hiç kimse dört dörtlük değildir. Elbette ki biz de dört dörtlük değiliz. Bu kadar yoğun temponun içerisinde gelip sizlere videoda yapmaya çalışıyoruz. Ha şunu da söyleyeyim, bazı öğrenci arkadaşlar bazen ukala yorumlarda yapıyorlar. Bazen bu videoların size nasıl ulaştığını bilmeden, bunu da söylemek istiyorum. Ve çok da fazla bunun üzerine konuşmaya gerek yok. Çok da beğenmezsen kapatırsın videoyu, olur biter. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim hazırlandığımız sınav birincisi kpss, ikincisi Tyt, Ayt, daha üçüncüsü işte Dgs, Ales fark etmez. Neye giriyorsak işte MSÜ falan fark etmiyor. Bu sınavlar bizim önümüze konmuş bir engel gibi düşünebilirsiniz. Şöyle engel gibi. Mesela bu kpss sınavı nedir kardeşim? Dünyanın sonu mudur? Hayır, değildir. Fakat üniversite okuyan her insanın karşılaştığı her bölümde kpss sınavıyla muhatap olduğu bir derecelendirme, sınıflandırma gibi bir sınav. Yani kamu personeli seçme sınavı. Şimdi biz bu sınava hazırlanırken neyi nasıl yaptığımızı, zamanımızı nasıl kullandığımızı, işte nerelerde eksiklerimiz var, hangi konulara hakimiz, bunları bilip ondan sonra çalışmaya başlamamız lazım ve doğru çalışma, doğru kaynak olması lazım. Bakın, doğru çalışmadan kastım şu. En verim aldığın saatleri seçebilirsin. Onun dışında kendine bir sanal dershane kurabilirsin. Öyle güzel imkanlar var ki şu an herkesin evinde hemen hemen arkadaşlar internet ve bilgisayar var zaten. Bu videoları işte hocaları seçme şansı var. İstediği insandan dinleme şansı var. Şimdi değerli arkadaşlar, biz burada çok fazla sınavların neler olduklarını, nasıl içeriklere sahip olduklarını anlatmaya gerek yok. Eğer ki bir öğrenci hazırlanacağı sınavdaki soru sayısının, nerelerden soru çıkacağının, işte önemli olan noktaların nasıl çalışacağına dair bir analiz yapmıyorsa zaten baştan kaybetmiş demektir. Biz bu motivasyon videosunu neden çekiyoruz? Şimdi gelelim, bu sınavların hepsi bizim önümüzde bir engel, bir yerlere gelebilmek için, bir statü sahibi olabilmek için dedim ya, adam 4 yıllık üniversite okumuş, daha sınava girecek, daha aynı işte üniversiteye gitmeden önceki konulardan tekrar sınava tabi tutulacak da bir yere atanacak.
İşte üniversite sınavını kazanacak olan öğrencilerimize, sevgili kardeşlerimize, bizim geleceğimiz olan değerli arkadaşlara da ise önlerine koymuşlar bir Tyt, Ayt sınavı. Bakın ciddi anlamda söylüyorum. Bu sınavların birçoğu gereksiz kasık, net bir şekilde. Neden hocam? Şimdi düşünün, ülkede 600 binden fazla belki de öğrenci her yıl mezun oluyor bakın. Hani kardeşim iş imkanı? Nerede? Bakıyorsun kasada, işte bir markette kasiyerde okumuş bir adam öğretmen kasiyerlik yapıyor. Otelde fen bilgisi öğretmeni stewardlık yapıyor. Yani bu insanların hayatını geçindiriyor bir şekilde. Para kazanıyor, evine ekmek götürüyor değil mi? Evet, doğrudur. Yıllardır da özel sektörde öğretmenlik yapıyoruz. Çevir çeşit öğrenci modeli karşımıza çıkıyor. Eğer bir şey yapıyorsanız, bakın buraya yazıyorum, adam gibi yapın. Yoksa bırakın. Niye hocam? Sen bana diyorsun ki hocam işte her gün kursa gidiyorsun veya ders alıyorsun veya gitmiyorsun, herhangi bir yerde çalışıyorsun. Niye adam gibi yapın diyorum biliyor musunuz? Bir işin başına geçtiyseniz eğer bunu dört dörtlük yapmak için geçeceksin. Hiçbir şeyi de kafana takmayacaksın. Senin önüne engel olan hiçbir şeyi de böyle nasıl diyeyim, olmuyor, yapamıyorum, işte gitmiyor. Ya kardeşim, dünyada sadece ölüme çare yok. Bak ölüme. Orada da şöyle söyleyeyim. Artık senin için o vakit gelmiştir. Kimse seni kurtaramaz. Bitti. Ölümün dışında her şeye bir çare var. Dünyanın sonu değil ki bu sınavları kazanamadığın zaman. Bir insan ekmek kazanmak istedikten sonra her yerde kazanır. Şimdi gelelim bu motivasyon videosunun asıl olayına. Şimdi sevgili arkadaşlar, herkes için de geçerli olan ve benim defalarca her seferinde sınıflarda sorduğum bir soruyu sizlerle de tartışalım, konuşalım. Şimdi bana hayatını, her bireyin bakın hayatını ilgilendiren, tamam mı? 3 önemli kural nedir diye konuşalım. Şimdi bu herkesin aklına ilk sorduğumuzda şöyle diyor. İşte ailem, para, özgürlük, özgüven. Tamam, bakın birincisi aile zaten kimse buna itiraz etmiyor. Herkes için değerli ve önemlidir aile. Evet, aldığımız cevaplardan işte öğrenci kardeşlerimizden. İlk etapta bu sorduğumuz soruda zaten herkesin karşısına aile ya da işte cümle, ağzından çıkan cümle aile oluyor. Bunun dışında işte paradan bahsediliyor. Üçüncüsü işte özgürlük. Zaten özgürsün. Kimse sana bir şey demiyor ki. Hele bizim gençlerimiz, şu devirdeki gençler, yeni nesil Çalışmaktan aciz, bir şeyi konuşmaktan aciz, kendini ifade etmekten aciz, ancak kısa yoldan bir şeyler yapayım. Kardeşim çalışacaksın, emek vereceksin, hayatını kazanmak için mücadele edeceksin. Yani kısacası kendin için bir şeyler üretme derdine düşeceksin. Ama zeki olacaksın. Şimdi herkes okuyacak diye bir kural var mı? Bakın okuyacak diye, herkes okuyacak diye bir kural yok bakın arkadaşlar. Kural yok okuman için. Ne yapalım hocam? Bizi işte devir buna sürüklüyor. Biz hep böyle gördük. Millet hep okula gitti, okudu. 12 yıl eğitim alıyor adam. 4 işlemden aciz. Ben size kızmıyorum. Aldığınız eğitimler, geldiğiniz yerler tabii ki elbette önemli. Sağlık Meslek Lisesi çıkışlı öğrenciye sayısaldan gir üniversite sınavına deniliyor. Halbuki matematik görmemiş adam. Şimdi sen bu adamı sayısal statüsünde üniversite sınavında nasıl kıyaslayabilirsin? Hadi geçtik her şeyi. İyi kötü kazandı üniversiteye, geliyor KPSS sınavında aynen yine dönüp dönüp bugün de dünün aynısı 30 tane soru matematikten geliyor. Şimdi biz bunları konuşurken bu düzen böyle giderken sen bunu bile bile, yani bak ben bu noktada kızıyorum. 4 işlem yapamıyor, bilmiyor. Sebebi şu. Hep sana yapamayacağını hissettirdiler. Yapamayasın, olmuyor, işte sen şuraya git, sen buraya git denildi. Ya kimse sizle uğraşmadı. Ne yapacağız hocam? Sen diyeceksin ki ben bu kadar eğitim aldım, nasıl 4 işlemi bilmem kardeşim, nedir lan bu 4 işlem diyeceksin. Tamam dedin mi oturacaksın başına. Bak ben şimdi bunları yazdım ama benim anlatacaklarım bunlar değil. Benim söylediğim maddeleri uygulayan, yapan insan, buna dikkat eden insan her şeyi kazanır. Şimdi sohbet babında gidiyoruz. Şu an videonun burasında sıkılıp videoyu kapatmak da isteyen olacak. Kardeşim ben sana gerçekleri anlatıyorum. Matematik videoları, ders, konu anlatım, soru çözüm hepsi hikaye. Herkes her yerde her şeyi anlatabilir. Önemli olan bu işin püf noktasını öğrenip onun üzerinden gitmeniz. Yani bakın benim için birinci kural şudur. Sağlık, değil mi? Neden sağlık? 2 yıldır memleket kan ağlıyor be kardeşim. Ne çalışan var, ne doğru düzgün borcunu ödeyen var, ne hiçbir şey yok ortada. Aileler, veliler bir kaos içinde ve çocuğunun derdinde herkes elbette ki öyle olacak. Neden? Al işte sağlığını kaybettin diyelim. Allah kimsenin başına vermesin. Hiç de iyi şeyler değil bunlar. Uğraşıp duruyorsun. Şimdi dünya kadar paran olsa, en tepede zirvede bir adam olsan, sağlığın olmadıktan sonra, yediğinden içtiğinden keyif almadıktan sonra neye yarar güzel kardeşim?
Değil mi? Neye yarar? O yüzden bu bizim için en önemli maddelerden birisi. Buna sahip çıkacağız sevgili arkadaşlar. İkincisi, bakın çok önemli, zaman. Bir yıl kaybettin üniversite sınavına kazanırken ya da işte bir yıl mezuna kaldın. O bir yıl senin için iş hayatında bir yıl sigorta primi demek. Bir yıllık maaş demek. Bir yıl geç evlenmen demek, bir yıl geç çocuk sahibi olman demek, demek de demek. Yani zaman çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden biz hadi bana geri getirsenize, ben şu an bana söyleseniz, sorsanız 15-20 yıl önceye gidip tekrardan yaptığım hataları yapmazdım. Daha iyi yerlere gelmek için çabalardım. Bize de yol gösteren yoktu. Bak zaman çok önemli. İyi değerlendir. Çünkü sen bunu bir daha geri getiremeyeceksin. Üçüncüsü ise bilgidir arkadaşlar. Bilgi. Şu an bakın güzel platformlardan birisi online ders olayları. Niye? İşte çalışıyorsun KPSS için, bakın bulunmaz bir nimet. Neden bulunmaz bir nimet? Hocalar ayağına geliyor, giriyorsun, dinliyorsun, adamın sorunu soruyorsun. Herkes artık bu o sistemin peşine düşmüş bir halde. Doğru mu? Doğru. Niye KPSS için önemli bu? Çünkü çalışan insanlar geçimini sürdürmek zorunda. Birçoğu evli olan insanlar atanamamış, yıllarını vermiş. Yani diyorsun ki ya bari böyle çalışayım. Şimdi normal dershaneye, kursa gitmekten de birazcık daha tercih edilecek bir yönteme dönmüş oluyor online dersler. Onun dışında YouTube var bakın. YouTube'da istediğin kadar güzel insan var. Bilgi veren. Bedava ve birçoğu bedava veriyor zaten bunu. Ücretsiz. O kadar güzel eğitim videoları çeken insanlar var ki burada biraz ben sistemkar da olacağım. Diyorsun ki bir öğrenciye yazılıya çalışacağım hocam. 3 gün var, bana şu konuyu anlat. Ya oğlum aynı videoyu çektim kanaldan izle diyorum. İzledin mi diyorum, öbür hafta geliyor veya sınavdan biraz. Yok izlemedim. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın yani? Oturup sen çalışacaksın. Senin yerine ben sınava girmeyeceğim. Sana zaten bu adamlar okulda anlatıyor. Dershanede anlatıyor. Ders alıyorsun anlatıyor. Birazcık elini taşın altına koyacaksın. Şimdi bu bilgiyi veren insanlara yeri geliyor hakaret işitiyorlar. Yeri geliyor işte ukala ukala yorum yapılıyor. Ya güzel kardeşim, hocam bir insanı eleştirirsin. Şu da olsaydı demek başkadır. Zaman kaybıymış, yok şöyleymiş, böyleymiş demek hani başka bir şeydir. Yani bilgi bu dünyada parayla alamayacağınız şeydir. Şöyle bir örnek vereyim size. Doğdunuz, İşte anneniz babanız baktı, kundakladı, sardı, yedirdi, içirdi. İşte yürümeyi öğrendin, yemek yemeyi öğrendin, baka baka çatal kullanmayı kendin öğrendin. Çok affedersin, tuvalete gidip bir şeyler yapmayı bile öğrettiler. Hepsi bir bilgiydi. Yani sen bu bilgilerle büyüdün kısacası. Şimdi gireceğin sınavı bana diyorsun ki geldik bu bilgilerin içerisinde matematik kısmına. Evet, bu da bir bilgi. Sana anlatıyoruz. Bak, YouTube'da anlatan binlerce öğretmen var. Birinden faydalanmazsan birinden faydalansın. Fakat bu matematik nedir ya böyle Türkiye'nin sorunu? Oysa ki ben öğrencilerimin birçoğunda şu soruyu sorduğumda matematik kaç net yaparsın şu an dediğimde 3-5 aldığımız cevaplar bunlar. Peki güzel kardeşim, 3 ila 5. Türkçe netine bakıyorum bu değerli öğrencilerimizin. 15 doğru, 20 yanlış. 20 doğru, 15 yanlış. Veya 30 doğru, 0 yanlış. Ne güzel. Olsa keşke. Ya sen zaten Türkçe yapamıyorsun. Türkçe, Türkçe. Doğru sayın kadar yanlış sayın var. Sen okuduğunu anlamıyorsun ki matematik yapasın. Bir kere şu matematiği işte dünyanın en zor dersiymiş olayından çıkarın atını sevgili arkadaşlar. Kimse bu dersi anlatan hocaların birçoğu emin ol matematikten kalmıştır zaten. Geçmişinde matematikten ders sınıf tekrar etmişlik vardır. Birçoğunda vardır. Bakın sorun, hikayeleri dinleyin, vardır sevgili arkadaşlar. Kimse bu dersi anasının karnında öğrenmedi. Şimdi sen bana diyorsun ki nasıl çalışayım? Hocam çalışıyoruz, netler ilerlemiyor, gitmiyor. Ne dedim? Bir, düzen. Şimdi işlediğin bakın, işlenen konunun tekrarı. Lanet olası konu 20 dakikanı mı aldı, 30 dakikanı mı aldı, neyi aldıysa aldı. Tekrar edeceksin. Özellikleri niye anlatıyor adamlar? Konunun özelliklerini niye yazıyorlar kitapta? O zaman direkt soru versinler önünüze, çözün. İşlenen konunun tekrarı 20 dakika, 30 dakika gerekirse yazarak çalışılacak. Ondan sonra diğer bir maddede bu konuya ait neyse artık hangi konuysa soru çözümü yapacaksın. Sen bana 20 tane, 20 adet soru çözüyorsun testten, yarısı zaten 15'i yanlış ya da 10'u yanlış. Konuyu çözdüm, anladım hocam, geçeyim. Geç oldu. Sonra matematik yapamıyorum diye ağla. Ne yapacağız hocam? Zaten çözemiyoruz. İlk cümle bu. Hocam zaten çözemiyorum. Ben nasıl soru çözeyim? Ya değerli kardeşim, video dinliyorsun. YouTube'dan çalışıyorsun diyelim. Bırak adamın çözdüğü konuyu, en sıfırdan, en basitten bir kanal bul kendine anlatan, neyse kimi buluyorsanız bulun. Soruyu çözmeden önce kendin çöz ama bunu yaptıktan sonra, bu çalışmaları yaptıktan sonra. Yoksa Ezberci bir düzende gidersin matematikte. Anladım, yaptım sanarsın. Konular ilerler ama sen hala yerinde sayarsın. Bana diyorsunuz ki en büyük karşı olduğum durumlardan birisi antrenman tarzı bir kitapla çalışıyorum hocam, temelim yok. Peki çalışıyorsun, sonra ne oluyor biliyor musun? Temelin yok, anladık, okey. Temel nasıl yok olur bir insanda? 4 işlem yapamaz. O 4 işlemi 20 dakika, 30 dakika, 1 saat, 2 gün, 3 gün çalış abi. Sonra bırak. Gel sorumlu olduğun konulardan artık soru çözerek, konu çalışarak ilerle. Çünkü direkt mevzuya ihtiyacımız var. Bu antrenmanlarla tarzı kitaplar size sadece 4 işlem yaptırır, payda eşitletir. Bilinmeyeni oraya at, bilineni buraya at. Tamam, en son sorunun en son soru kısmına indiğinizde yapacağınız şey bu. İşlem işaretlerinde hata yapabiliriz. Biz de soru çözerken bazen videolarda atladığımız oluyor. Eksiği artı koymuş oluyoruz. Gözümüz görmüyor yazarken. Var, videolarımın birçoğunda da var. Fark eden insanlar da yazıyor. Evet diyorum, orada bir kaçırmışlık olmuş. Yani her insan bu hatayı yapabilir. Mesele bu değil. Toplama çıkarma değil bu sınav. Şimdi KPSS'ye gireceksen taktiklerini ayrıca anlattım. Ha şunu da dile getireyim. Kanalda insanlar bir video izleyip karar veriyorlar. Ya kardeşim aç şu kanalın ana sayfasını. Sıfırdan anlatım var mı? Soru çözümü var mı? Ne anlatmış bu adam? Çalışma sisteminden bahsetmiş mi? Bir oynatma listelerini gezin. Bir bakın. Bir video izliyorsun, anlamadım, öldüm, bittim, olmadı bu. Ya geçin bu işleri arkadaşlar. Araştırma işte özelliğimiz yok. Onun dışında okumayı seven bir toplum değiliz. Yani uzun uzun bir yazıyı hanginiz okuyorsunuz ya bir yerde gördüğünüzde başından arkasından bir yerden okuyorsun, kapatıyorsun. Bu işler bizim en büyük eksilerimiz. Şimdi antrenmanlarla tarzı matematik kitaplarını bir kenara koyduk. Daha basit yayınlarla başlayabilirsin. Şimdi şöyle düşün, nasıl? Bak, antrenmanlara karşı değilim. Şöyle düşünün. 4 işlemi 2 gün çalışabilirsin kardeşim. Toplama çıkarma, o işaretlerin işte dağılımını, yorumunu elbette ki önemli. Çok ama çok önemli. Hem de çok önemli bak. Çünkü sen geldin temel kavramlarda işte tam sayı çeşitlerinde bir soru çözüyorsun ki ÖSYM hep soruyor bu soruları. Ve sen orada artının eksiye bölümü, eksinin artıya bölümü, bu yorumlara hakim olmalısın ki işlem yapabilelim. Hocam biz toplama çıkarma yapamazken antrenmanlar tarzında bir kitap niye kullanmayın diyorsunuz? Buna yakın direkt sorularla, konularla muhatap eden, işte özelliklerini sordukları soru tiplerini basitten zora doğru ilerlettiğiniz kaynak kullanın. Defalarca kanalımda bunu anlattım. Şimdi 3 artı 1 diyorum bakın. 3 artı 1. İşte 3 artı 1'den kastım şu, bunu sona bırakacaksınız. Belli bir miktar konu ilerledikten sonra Diyelim ki üslü sayıya geldin. Üslü sayılar konusuna geldiniz. Tekrar bu kitaba baştan çalışmaya başlayacaksın. Bu üç kitabı birlikte götüreceksin. İşte bu kitaptan diyelim 20 soru vardı, onu çözdün. İkinci kitapta 40 soru vardı. Aynı testten bakın. Testte 20 vardı birinci kitapta. İkinci kitapta 40 soru vardı. Üçüncü kitapta 100 soru vardı diyelim. Bunların hepsini beraber götüreceksin konu konu. Sonra diğer bıraktığın, nadasa bıraktığın kitaptan da tekrar baştan başlayacaksın ki sıcak tutasın. Bunu sınava yakın zamanlarda yapabilirsiniz. Ve bunu da kolaydan zora doğru sıralayın. Elinizde bir sürü KPSS kitapları var. 5-6 tane birçoğunun. Onu al, bunu al. Hangi birinde 100 soru gördüm bir testte? 20 soruyla geçtin. Konuyu çalıştım, anladım zannettim. Ama öyle değil. Bakın bas bas bağırıyorum bu kanalda. Diyorum ki arkadaşlar, önce gelin 15 netlik kısmı cebimize koyalım. Nedir bu? Cebirsel kısımdır. Ya bu kadar da artık ne diyeyim sevgili arkadaşım. Diyorsun ki bana 5 net, 10 net. Ya 15 netlik cebirsel kısım çalışmaları yaptık. Hala da yapıyoruz. Sıfırdan anlamayan arkadaşlara oynatma listesi açtım. Haberi yok birçoğunun. Kanalı takip ediyorsan aç oynatma listelerine bir bak. Kim verimli, kim değil. <clears throat> Çok özür dilerim. Birçoğu yorum yazıyor. Diyor ki hocam şu videolarınızı bir düzenleyin, sırası belli değil. Ya ben sıralı yüklüyorum. Şu an yeni yaptığım oynatma listelerine bakın. KPSS Matematik 2022 oynatma listesini çektim ta geldik çarpanları ayırmaya kadar. Sonra dediniz zorlanıyoruz, matematik yapamıyoruz. Tekrar konu anlatarak 30 günde sıfırdan zirveye diye oynatma listesi açtık. Ondan haberiniz yok. Yani biz bu sınava KPSS'yi konuşuyorum şu an. Tyt, AYT'de de soru çözüm videoları atacağım. İlgilenen, dinleyen varsa beni şu an içinizde. Ve bu kısımda biz KPSS matematiğini parsellere ayırdık. 15, 5 ila 7, 3 ve 4. Nedir bunlar? Geodur, geometri. 3, sayısal mantık. Problem, cebir. Gücün nereye yetiyor? Problemi daha iyi anlıyorsundur. Bu tarafı yapamıyorsundur. Örnek veriyorum. Sayısal mantık tarzı soruları daha iyi fikir yürütebiliyorsundur. Yani geometri yapamıyorsundur. Yani buradaki parçaladığım sistemde kanalımda dersleri götüreceğim ve parçadan bütüne gideceğiz.
Sınava yaklaştığımız zaman da artık biz 20, 15 artıları, 20 artıları, işte 25 artıları ya da 30'ları konuşacağız sevgili arkadaşlar. Biz bunu yaptık. 2020 yılında sınava son 40 gün kala yaptık zaten. Bir sürü insanın yorumları var. Bunlar benim babamın oğlu değil. Açın izleyin. O videoları bulun. Sınav provası videoları yaptık. Hangi konulardan nasıl sorular gelir bunları yaptık, anlattık. Bunları anlattık arkadaşlar ya. Yani demek istediğim şu. Ben artık herkese bunu anlatmaktan yoruldum. Bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar temeliniz olmayabilir. Toplama çıkarma yapamayabilirsin. Biz asla hiçbir öğrenciyi matematik anlamadığı için yargılamadık, kızmadık, sövmedik, saymadık. Sadece bu işi yapabileceğine inanıyorsan başına geçeceksin, ağlamayacaksın. Yanlış yapacaksın, doğrusunu araştıracaksın. Sen kendine bir yanlış yapma fırsatı tanı. Çünkü sen her şeyi dört dörtlük yapamazsın. Zaten sıfırdan çalışıyorsun. Matematik bilmeden çalışıyorsun. Neyin derdindesin? Neyin moral motivasyonunu yıkıyorsun daha başlamadan? Bu yüzden hepinizi seviyorum. Videomu burada sonlandıracağım. Umarım içerisinden, satır aralarından güzel ince detaylar almışsınızdır. Tekrar söylüyorum. Bizim aslında yatırım yapacağımız sadece ve sadece 3 adet maddemiz var. Onlar da bunlar. Bunlara sahip çıktığınız zaman her şeyi başarırsınız. Bunlar bizim için her zaman zaten 10 numara olan bir şey. Herkesin ailesi kendisi için değerlidir, önemlidir. Bütün herkesin anaları da bizim kendimizin de anasıdır, bacısıdır diyenin hesabı. Geçelim bu işleri. Orada değiliz. Biz kendimizi kurtarırsak herkese faydamız olur. Anana, babana, kardeşlerine. Bakın para gelir. İyi bir statün var, zamanı iyi değerlendirdin, bilgiye hakimsin, sağlığın saatin yerinde, paranın anasını ağlatırsın. Gelir kardeşim, para da gelir, pul da gelir. Özgürsün zaten, istediğini yapıyorsun şu an. Kimsenin ayağına ayak bağı oluyor. Hiç kimse. Yani zamanı iyi değerlendirin, fırsatları kaçırmayın. Çünkü bir daha hiçbir zaman bu fırsatlar geri gelmeyecek. O yüzden dünyanın sonu da değil. Zaten bir sürü yığılmış, çok affedersiniz, mezun var diyemiyorum artık, anlayın. Nereye gideceğiz abi? O zaman en iyisini yapmak için yola çıkacağız. En iyisini yaparsak her zaman kazanırız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ha, bu videolarda anlattığım şeyler genel anlamda şöyle moral motivasyon oluşturması için ben doğal bir adamım. Bilen biliyordur, bu kanalda takip eden herkes. Bir sürü canlı yayın yaptım. Aynen canlı yayınlarımda da bu şekilde konuştum. Belki yadırgayabilirsiniz, kınayabilirsiniz. Hiç de önemli değil. Öyle olan insanlara zaten bir şey öğretemezsiniz. Kibir hiç iyi bir şey değildir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Eğer bir düşünceniz, fikriniz varsa yorum bölümüne yazın. Ben bu kanalda başladığım günden bu zamana kadar Yorumuna cevap yazmadığım belki de çok hiç kimse yoktur. Bunu da zaten görüyorsunuzdur inceliyorsanız. Zaman zaman birçok arkadaşımız her yorumu okuduğunu bile yazıyor. Hocam o kadar güzel işte dönüşler olmuş, yapabilmişiz falan filan ve yapanlar da oldu. Kendine inanır, güvenirsen başarmak zaten hikaye oluyor. Gerisi her türlü geliyor. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.